Hayata bakışınızı değiştirecek bir öneriniz var mı?
Yakışıklı mı? Allah'a çok şükür aslan gibi delikanlısınız. Yakışıklı, güzelsiniz de zaten. Bilmiyorum ki sizi sıkan bir şey mi var? Nasıl düşünüyorsunuz? Yani Allah'a hamdolsun, Allah her türlü nimeti vermiş. Mutlu olmanız lazım. Allah'a şükür, yani Allah var. Ve bizim sahibimiz hep nimetler içerisinde bizleri yaratıyor. İnancınızı bilsem bir şey söyleyeceğim. <laughs> Ama herhalde sizi sıkan bir şeyler de var gibi anladım. Şöyle yapın, Allah'ı çok sevin. Allah'ı anlamaya çalışın. Siz anlamaya çalışırsanız o size kendini anlatır. Anladıkça da daha çok seversiniz, daha çok güvenirsiniz. Gönlünüz daha çok rahat eder. Samimi olun, samimi yaklaşın Allah'a. Allah sizi çok sever. Ve yardımcı olur ama tabii birdenbire perde açılır gibi olmaz ama fark eder, görürsünüz. Aşama aşama sürekli destekler sizi.